Herkese selamlar dostlar. Moraq YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ormanda yine oynuyorum. Karşıda Moskov, Khufra, Zask, Fredrin ve Guni var. Bizde de Martis, Franco, Change, Cloud var. Karşı takım pikleri bayağı, orman itemini çıkmayı unutmuşuz. Çok iyi. Karşı takım bayağı sağlam. Bakalım Fredrin büyü hasarı da iyi. Fiziksel hasar da iyi. Fredrin orman çıkmış. Okey. Biraz yavaş döndük ormanı. Geliyorum. Bunlar çok çabuk kesmişler. Sadece yengeçle almayı deneyeceğim ama çok zor gibi duruyor. Aldım galiba. Çok iyi. Çıkabiliriz. Pençeyi öyle bir attım ki yani tam ucuyla aldım onu. Kim öldü? Bu arada biri öldü, az önce göremedim. Tamam. Martis de Guni'yi kesmiş. Çok güzel. Şimdi burayı bir keselim. Khufra burada. Avcı darbesi. Avcı darbesi yapalım. Avcı darbesi iyidir. Şimdi Guni düştü. Yukarı mı gitsem diye düşünüyorum. Aşağıya oynarlar diye tahmin ediyorum sanki. Ama onlar da büyük bir ihtimal maviden başladılar. Yukarıya doğru gidecekler. Şunu biraz baitle, biraz baitle. Tamam, bunu kestim ben. Çık, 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 çık. Tamam, bu da gitti. Çok iyi, süper. Çok iyi başladık. Doğru bir yatırım yaptım oraya, tahmin ettim oraya gideceklerini. Bir tık erken gittim ama Martis yani çok avantaj sağladı bize, çok bozdu. Buraya gelsene kanka. Senin altını al, ben şu yengeç diyorum ya. Kaplumbağayı buraya çekeyim. Oo, sen öldün kanka. Ben de bunu kaybedebilirim. Kötü oldu bu. Neyse, daha kimse gelmedi. Tamam. Eyvah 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 eyvah. Şuna hasarımız yeter mi? Neredeyse, neredeyse. Öl oğlum. Ölmez bu ya. Tamam, çık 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 çık, zorlama, çık. Çık çık. Biz gidelim. Yok, şu maviyi bir düşüreyim, ondan sonra Moskova oynayacağım. Yukarıya çok oynadık.
Kim öldü bizden? Change'i kesmişler. Franco'nun bir kill'i mi var? İyi. ADC'nin var mı? ADC'nin yok. Okey. Aşağıya bir tur oynayabiliriz. Belki ADC'ye bir tane kill salsak fena olmayabilir. Yukarıya gitmeyeceğim. Aşağıya çok bastırdılar. Belki aşağı giderler ama yukarıda gene mevzular var. Belli oldu. Ha, Zask'ın da canı az. Şu haritada birini gördüm.
Losing me? Not likely.
Birini gördüm o haritada. Tamam. Tek başına Moskov yarım canlı orada dolanıyor.
I will protect the good and people around me.
Gidemezsin. Gidemezsin. Ulti atmayacağım sana. Hiç boşuna ulti harcamaya gerek yok sana. Çok güzel. Hız kesmeden mid'e gidiyorum. Yukarı düşürdüler. Tamam, şunu alalım. Bizim adamın pingi kötüymüş.
I don't bend or break.
Yapacak bir şey yok. Bunun canı ne kadar? Gidiyorum yukarıya. Zask'ın ultisi var mı? Tamam, attı.
Some special local food?
Gel bakalım. Gel bakalım. Al al. İlla ulti attıracaksın ya. İlla ulti attıracaksın. Şu yaratığı da keselim de hiç uğraşamam. Bir kaplumbağa alalım bir tur daha. Tam tersime oynamaya başladılar. Aşağıya sat. Aşağıya sat. Sat kuleyi.
Wondering the season it is in the valley now?
Sat kuleyi. Sat sat. Tank kardeşim, senin aşağıya gitsen ne güzel olur. Lan ne yapıyorsun Change? Manyak mısın nesin? Şimdi avcı darbesi bitti. Umutsuzluk kılıcı yapabiliriz. Hasarımız şu an iyi. Acaba zırh delme mi yapsaydık ya?
I will protect the good and people around me.
Şu ADC'yi düşürmem lazım bir tur. Bir tur düşürdüm de bir tur daha. Geliyorum lan. Çıktın mı? Helal olsun sana. Helal olsun sana. Şimdi Moskov'u bir... Hadi.
Losing me? Not likely.
Gitme. Ah be. Ulan Moskov ulan. Oo, çıktım çıktım. Sakin ol dostum, sakin. Moskov yakalasaydım süper olacaktı. Aha. Oğlum yürek yemiş lan bu. Hemen açtım ultiyi bu sefer. Oğlum kafaya koydum seni kesmeyi. Seni kafaya koydum kesmeyi ben. Sen rahat ol. Safı varmış bir de. Hiç dikkat etmemiştim ona. Tamam. Bir Zask'ı düşüremedik. Bir de Fredrin'i düşüremedik sanırım. Bir tur Kufra'yı düşürdük.
Nobody gets to decide who I am.
Şunu da keselim. Farmımız iyi olsun. Tamam. Cloud bayağı bir açtı. Şu Fredrin'e biraz hasar bırakırsam bir deneyeceğim.
I'd rather lose than stop fighting.
Onun misillemesi de yok. Neredesin dostum? Ulti açtırmayın ona.
Leah is not my ally. Pure malice.
Gel gel gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Oo, sağlam hasar. Hop. Aa, birinci skill kötü yere attık. Bir tane patlatalım. İyi, güzel. Başkası kesti. Zas koridor şeyi midi açıyor. Ona yetişmeye çalışacağım da ultim yok ya. Bu beni keser ultisiz. Bir tur daha mı kaplumbağa dönsek? Şöyle üstüne gitsem korkar diye düşünüyorum zaten. Aynen öyle.
This is getting exciting.
<clears throat> Tamam, kaplumbağayı bir tur daha alalım.
Beat 'em all?
Şu an şiir gibi akıyor. Bu çok sağlam hero ya. Bir kere momentum yakaladığınız zaman
Win or lose, do it with dignity.
herkesi kesiyorsunuz. Şunu kes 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 kes. Mavisi boş mu şunun? Bunun mavisini de alalım. Yukarı geleceğim. Geleceğim ama bunları bir alayım. Çık oradan bak. Arkada Guni var. Ben midi açayım.
I will protect the good and people around me.
Kimse gelmeden midi açalım. Geldi. Tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Öldün ki. Ulan. Eyvah. Eyvah, sen nereden çıktın ya?
Not my ally. He's pure malice.
Evet, umutsuzluk bitti. Umutsuzluğu çıkacağım. Moskov doğa rüzgarı yapmış. Aşağıdan da şu an kuleyi açıyor. Oraya yetişemem. Zırh delme yapsak mı diye düşünüyorum. Kana susamış balta. Neyse, bir zırh delme yapalım. Kırmızımızı bir hızlıca bir dönelim. Moskov sıkıntı şu an. Yani doğru rüzgarı var. Belki ona bir savunma itemi falan çıkabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bayağı kasıldı o. Bakalım ne kadar. 6000
No kidding. I'd even scare myself when I fight.
6200 kasılmış. Benden çok kasılmış neredeyse. Neredeyse değil, bayağı kasılmış. Şimdi yukarı doğru gidiyorum. Çık buradan. Çık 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 çık. Aradan birini çıkartmaya çalışacağım. Üstüme gelen olursa.
Losing me?
Senin canın az. Aç şu ultiyi. Açamadım ya. Tilt kufra kanka, nereye gidiyorsun?
At any rate, I will never yield.
Çok sıkıntı orası. Şunu çıkartayım aradan.
Kes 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 kes. Çok iyi. Bunu da doğra. Hadi git sen bakalım hadi. Hadi evine. Hadi evine. Ben şu minyonu ittireyim. Lord boşta aslında da bir base mi atsak? Dur şu minyonları da alalım. Bunlar hep ekmek ekmek. Tamam.
Win or lose, I do it with dignity.
<clears throat> Şimdi Fredrin'in canı az. Bunun arkasında kimse yoksa atlayabilirim üstüne aslında. Kanka. Lan ulti boşa gitti lan. Neyse. Neyse. Aslında atmayacaktım da bir anda o kadar vurdum ki hiç o kadar hasar yiyeceğini tahmin etmemiştim.
Just wondering where sunset is in the valley.
Bu adam ne çıkmış ya? İtemleri yanlış ya onun. Yani ilk item neyse de ikinci item hiç olmamış kanka. Evet, var mı ekmek?
Lose, then stop fighting.
Şu kana susamış baltayı yapalım. Geliyorum. Geliyorum. Tankman keserim. Ultinin içinde bastım ben onu da adamı ulti alır almaz öldü ya. Tamam, çok güzel, devam. Kesin ben şu ormanların bir döneyim.
I don't bend or break.
Sonra belki Lord'a giderim. 12 Lord'unu alabiliriz, mantıklı. Zaten bunlara 2 tane koyuyorum şu an. Direkt ölüm. Millet fena kasıldı bu arada. <clears throat> Kes oğlum kes. Bunu da kes. 12 olmadı dakika.
Gets to decide who I am.
Çok hızlı döndüm buraları. Tahmin ettiğimden hızlı döndüm. Birini çıkartıp çok iyi.
What do I do now?
Tamam. Oradan bize ekmek çıkmadı. Bekleyin orada alalım. Hiç, hiç uğraşmayın. Bekleyin orada alalım. Şu an şurayı açabilir miyim acaba? Çok mantıklı geldi.
I thought this was just a game.
Şimdi artık kule altı girdikleri için yani çok ultimi kullanabileceğim bir alan yok. Yani anca içeri girip risk almam lazım. O yüzden Lord'u alacağım. 12 Lord'u oldu, direkt alalım. Hiç uğraşmayalım. Kana susamış balta bitmedi. Bu bize bayağı vurur.
I will never yield.
Cloud da geldi. Tamam, çok güzel. Zaten bayağı vuruyorum şu an. Hiç pençe bile atmadım.
No who I am.
Lan nereye zıplıyorsun? Kanka yani hasarı değil de o kadar değil yani. Geliyorum, geliyorum. Bu Moskov nerede?
This is getting exciting. What do I do now?
Şu çalıda falan kimse yoktur değil mi?
Beat them all?
Hiç dikkat etmedim. Çok iyi. Ben bunu keseyim. Lan bir aç şu ultiyi. Oo, timing'e bak. Vallahi kafamıza patlatıyordu ha.
Şu canları bir alayım ben. Şurayı ittir. İttir orayı.
This was just a game.
Çok iyi. Yalnız canım çok az ya. Neyse biraz akıllı oynayıp maviyi mi alıyorsun? Şu canları ver.
Win or lose, I do it with dignity.
Tamam. Geldim. Durum ne? Bu Guni falan bayağı atlıyor. Şu kuleyi iki lan minyon kalmamış. Çok iyi. Buradan biz oyunu bitirir miyiz? Lord gitti. 5 kişiler ya. Benim canım çok az. Hiç mantıklı değil. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Birinin hata yapmasını bekleyeceğim. Şunu kes. Şunu kes. Şu pençeyi falan da basayım. Çok iyi. Onu da keseriz. Açma. Zas ultiyi açtı. Kuleye vursam ölür. Biter mi acaba ya? Lan lan lan. Lan manyak. Sakin. Lan giremiyorum da. Gelmeyin oğlum, gelmeyin, bir sal. Çıkıyorum. Bitiremedik vallahi. Çok iyisin. Franco fena çekiyor yalnız. Oo, Moskova ultiyle kesti şeyi. Bitmedi. Bir dahaki Lord'da belki bitiririz. Şuradan bir ormandan canımızı bir fullleyelim.
I will protect the good people around me.
Şu kırmızıyı alıp geri gideceğim. Aslında karşı taraftaki kırmızıyı alsam çok daha mantıklıydı. Boşuna buraya kadar geldim. Ne yapıyor Guni? Guni bir şeyler deniyor da. Franco salmıyor valla. Ölümsüzlük de bitiyor, güzel. Bir tur agresif yapabiliriz kule altında şimdi. Ölümsüzlüğüm de var. Lord'u alalım, Lord'u. Lord'u. Biraz bekleyin 30 saniye, şu maviyi keselim.
No kidding. I even scare myself when I fight.
Hata yapmadan oynayalım. Sana salacağım ben, al. Al dostum al. Sakin. <clears throat> Lord geliyor, şu şeyi de alalım. Akdeniz'i de alalım.
I don't bend or break.
Evet. Gitmeyin oraya, gitmeyin. Geri çekil. Aa, kesti lan herifi.
Losing me? Not likely.
Hata yaptı. Moskov yokken bitirir miyiz lan acaba direkt? Ama minyon yok ki. Lord'a gel, Lord'a. Lord'a gel. Oğlum bitiriyorsunuz mu? Şu an Lord'a gitmeyeceğim. Bunlar yani burada beleş fight var yani. Aynen. Ben gidiyorum, kuleye vuracağım. İki tane vursam kule ölecek zaten. Evet, çok hoşuma gitti. Hızlı ve çok hatasız oynadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz eğer isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.